Ya. Nasıl ya? Ya
Yok
Allah belanızı versin. Yirmi katı vermem ki.
Daha yapmışız abi.
Tamam mı? Yirmi katı kes sesini. Kes sesini. Ne parçın olacak?
Yeni araç.
Ya neyin parçın olacak?
Ne kadar?
Kim benim beş kuruşuma, kim benim beş kuruşuma tenezzül ediyorsa Allah çoluğundan çocuğundan Ya niye benim beş kuruş ya?
Bağırma ya.
Ne benim beş kuruşum?
Kaç plaka?
Altmış kişi Buralara yazıyorsunuz altmış kişiliktir bu otobüs diye kalkıp beş yüz kişiye biniyoruz. Kimse araba size şey demediği için sizin bu kadar götünüz kalkıyor. Anladınız mı?
Ya
Beni terbiyesiz. Ben kartı vereceksin. Bilmiyorum kartı vereceksin.
Doğru dürüst konuş benimle.
Kartı vereceksin vereceğim zaten. Kartı verir misin? Verir misin kartımı?
Veremem kartı.
Bir oradan doğru doğru istiyorsun.
Plaka
Doğru istiyorsun.
Ya normal
Ya verir misin şu kartımı?
Ne? Plaka plaka.
Verir misin diyorum ya.
Mücahit olur. Bir günde kısıklı da tam polis müdürü olur.
Yok abi yok, vermiyorum ya.
Duyuluyor mu Allah'ını seversen?
Bu dükkan, bu dükkanın sahibiyim ben. Yok, kart vermiyorum. Herkes kendi işine baksın.
Verir misin? Bak verir misin diyorum kartımı.
Nasıl senin işe geldi?
Ya sen inadına yapıyorsun bunu ama sırf inadına yapıyorsun. Ben bunu böyle yaptım inadına yapıyorsun. İnadına yapıyorsun ya.
Ya senin kardeşin için yok mu? Parasını kaybeder, götüreceğim işte, onu diyorum işte. İnsanlık, insan yerine koymuyorsunuz diyorum işte.
Ya ben ne yapayım? Niye söyleyeyim? Niye?
Paran yok desin desin. Ya niye beni kandırıyorsun? Allah Allah. Allah Allah. Belli. Ağzına dinliyor, dinliyor bunu.
Niye dinliyorsun? Ne yapayım sana anladım. Kardeşim olsun yok karta diyorum. Ama ben
Kalk
Allah aşkına. Allah çıkarsın. Seni Allah bin katını çeksin.
Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.
Bin katını çıkarsın.
Ben
Bir dakika.
Bana
Bir dakika. Lan kalk şuna bak.
Herkesin, herkesin.
Allah Allah.
Ben hanımefendiye kartını göstermesini rica ettim. Hanımefendi e, kartını gösterdi. Başkasına ait olduğunu öğrendiğim zaman e, kartına el koyduğumu, kartını Alo yüz elli üçe müracaat edip kartın sahibinin ulaşabileceğini söyledim.